Merhaba sevgili Türkçe öğrenenler, bugün Güneş sistemindeki 8 gezegenin isimlerini ve özelliklerini Türkçe olarak öğreneceğiz.
Assalomu alaykum hurmatli turk tili o'rganuvchilari, bugun Quyosh tizimidagi 8 ta sayyoraning turk tilidagi nomlari va xususiyatlarini o'rganib chiqamiz.
Bu 8 gezegen, Güneş sisteminde bulunan ve belirli bir sırayla Güneş çevresinde dönen ana gezegenleri temsil eder.
Ushbu 8 ta sayyora Quyosh tizimidagi Quyosh atrofida ma'lum bir tartibda aylanadigan asosiy sayyoralarni ifodalaydi.
Merkür, Güneş'e en yakın gezegen. Kayalık bir yüzeye sahiptir.
Merkuriy Quyoshga eng yaqin sayyora. Uning toshli yuzasi bor.
Venüs, Merkür'den sonra gelen ve ikinci sıradaki gezegendir. Kalın bir atmosfere sahiptir ve sıcaklık açısından oldukça yüksektir.
Venera Merkuriydan keyingi ikkinchi sayyora. U qalin atmosferaga ega va harorat juda yuqori.
Dünya, üçüncü sıradaki gezegen ve yaşam barındıran tek bilinen gezegendir. Sıvı su bulundurması ve atmosferi, yaşam için uygun koşulların oluşmasına katkıda bulunur.
Yer uchinchi sayyora va hayot mavjud bo'lgan yagona sayyora. Suyuq suvning mavjudligi va atmosfera hayot uchun qulay sharoitlarni yaratishga yordam beradi.
Mars, dördüncü sıradaki gezegen. Kızıl gezegen olarak da bilinir ve yüzeyinde eski su aktivitesinin izlerini taşır.
Mars to'rtinchi sayyora. U qizil sayyora sifatida ham tanilgan va uning yuzasida qadimiy suv faolligining izlari bor.
Jüpiter, Güneş sistemindeki en büyük gezegen. Gaz devi olarak bilinir ve büyük kırmızı leke gibi belirgin özelliklere sahiptir.
Yupiter Quyosh tizimidagi eng katta sayyora. U gaz giganti sifatida tanilgan va katta qizil nuqta kabi o'ziga xos xususiyatlarga ega.
Satürn, halkalı gezegen olarak bilinir. Geniş ve gösterişli halkaları vardır.
Saturn halqali sayyora sifatida tanilgan. Uning keng va ko'zga ko'ringan halqalari bor.
Uranüs, 7 numaralı gezegen. Yan yatmış bir eksene sahiptir ve atmosferinde metan gibi gazlar içerir.
Uran 7-sayyora. Uning egilgan o'qi bor va atmosferasida metan kabi gazlarni o'z ichiga oladi.
Neptün, 8. ve en uzaktaki gezegen. Soğuk ve rüzgarlı bir atmosfere sahiptir.
Neptun 8 va eng uzoq sayyora. Sovuq va shamolli atmosferaga ega.
Bu gezegenler, Güneş sisteminin diğer cisimleriyle birlikte birçok farklı özelliğe sahiptir ve astronomi biliminde büyük bir ilgi konusudur.
Bu sayyoralar Quyosh sistemasining boshqa jismlari bilan bir qatorda juda ko'p turli xil xususiyatlarga ega va astronomiya fanida katta qiziqish uyg'otadi.
Video va g'oya muallifi Jasur Turayev. Turkcha o'rganamiz onlayn ta'lim markazi tarafidan tashkil qilinayotgan darslarda ishtirok eting va Turkiyadagi tajribali ustozlardan turk tilini oson o'rganing. Ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga obuna bo'lib, bizni kuzatib boring. Hurmat bilan, Jasur Turayev.
İlginiz için teşekkür ederiz.
E'tiboringiz uchun rahmat.